Elif Hanım, öncelikle çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Zor olmuştur diye düşünüyorum bu şıklık.
Yok, zor olmadı.
Hı hı.
<laughs> Dolapta duruyordu, çektim giydim. Çok zor olmadı.
Hı. Efendim bu kadar gardırobunuz bu kadar görkemli midir?
Hayır değil, aslında yani çok sade yaşıyorum.
Hı hı.
Ama mesleğimiz gereği bir benim giydiğim normal günlük kıyafetlerim var. Bir de elite dediğim işimiz gereği giydiğimiz şeyler var ama genelde modacılarla işbirliği yaptığımız için rahat oluyor.
Hı hı. Efendim peki modaya para harcar mısınız? Ya da en çok neye para harcarsınız diye sorsak.
Seyahat, en çok seyahate para harcıyorum.
Amerika seyahatlerinizi biliyoruz zaten.
Oraya mecburen gidip gelmek zorundayım çünkü benim orada da bir iş durumum var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Her 6 ayda bir gidip işleri orada toparlayıp geri geliyorum. En çok seyahate gidiyorum.
Peki efendim neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? <laughs>
Başladı bak müzik. <laughs>
Ufak ufak geliyor yavaş yavaş. Peki yeni sezonda neler bekliyoruz size dair?
Okuyorum şu anda.
Hı hı.
Güzel sürpriz bir şeyle geleceğim. Çok güzel bir sezon bitirdim çünkü. 3 sene uzun süren bir iş yaptık biliyorsunuz.
Hı hı.
108 bölümü tamamlamak yani büyük bir şans oldu. Onun için yine böyle keyifli, şaşırtıcı, güzel bir şeyle geleceğim.
Ekranda mı olacaksınız yoksa tiyatro sahnesinde mi göreceğiz sizi?
Bana her yerde olabilir. Her an her yerde görebilirsiniz.
Her yerde olabilirsin. Sürpriz oldu o zaman. Bekleyelim bu sürprizi. Bence de.
Efendim yeni projeler yolda dediniz. Bu sırada da projelerde oyuncuların aldığı ücretler çok fazla konuşuluyor. Küçük rakamlar çok fazla eleştiriliyor. Sizin 5 milyon, 10 milyon bölümü başı mesela rakamlar konuşuluyor. Bu konu hakkında yorumunuz nedir?
Bu kadar yüksek rakamlar yok. Onu söyleyeyim. Hani çok zor şart, yani ulusal kanallar için söyleyeyim. Haftanın 5 günü 11 saati aşan çalışma koşullarında çalışıyor arkadaşlarımız. Sizler de öyle. Bence herkes hak ettiği miktarı almalı zaten. Yani bunun lafı bile edilmez. Herkes çalışıyor, herkes hakkını alıyor bence.
Efendim son olarak da Tarkan'a değinmek istiyorum. Tarkan sahne alacak. Neler söyleyeceksiniz Tarkan'a?
Yani çok heyecan verici. Uzun yıllarımız onun şarkılarıyla geçti. Eski şarkılarına baktığım zaman her dinlediğim şarkısında ya bir sevinmişliğim, ya bir üzülmüşlüğüm, ya bir anım var. Şimdi o anılara yenilerini ekleyecek herhalde. Dört gözle bekliyoruz bakalım nasıl bir şey gelecek.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Merhabalar.
Harika bir görkemli bir gece, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Valla ben çok heyecanlıyım. İlk defa izleyeceğim çünkü. Sen Cihan'cığım.
Ben de ilk defa.
Biz heyecanlıyız valla.
Heyecanlıyız valla. Tarkan'ı göreceğimize.
Tarkan için neden bu geç kaldı?
Abicim atacağım zaten.
Denk gelmedi diye.
Ben zaten ama hayatım ben İzmirliyim. Zaten İstanbul'da değildim. Yani çok hayatım çok uzun İzmir ve Çanakkale'de geçti. Herhalde çalışmaktan falan gelmedim. Siz cevap verin bu soruya ya.
Ben ilk kasetim Tarkan'dı. Yani küçükken ama yani işte denk gelmedi.
Eşlik edecek misiniz peki şarkılara?
Edeceğiz. Hepsini biliyoruz. Çok heyecanlıyım.
Hepsini biliyorum.
Ve aşırı yorgunum. Yani Tarkan için her şey değer.
Peki neler yapıyorsunuz?
Günleriniz birlikte nasıl geçiyor?
Bizim birlikte çok zor dönebilir. Çok güzel de çok zor.
Adana'da daha fazla zaman geçiyor. Adana'daki şeyinden bahsediyorum.
Evet, yani dizi, tiyatro, yeni dizimiz, Magarsus bitti.
Zorunlu olmadıkça almıyorum. Zorda kalmadığım sürece almıyorum.
Şimdi yeni dizimize başladık provalarına. Benim bir de oyun provalarım var. Yani çok yoğun gidiyoruz ama çok mutluyum.
Size Ferit Bey'le olan, evet efendim, nasıl bir partner Ferit Bey?
Evet, Kral Kaybedersin. Daha biz daha prova aşamasındayız. Yani daha çekimlere başlamadık ama yani tabii ki muazzam yani.
Dün çektik.
Yani müthiş, müthiş. Yönetmenlerimiz, yapım, oyuncu arkadaşlarım, Halit Ergenç zaten. Çok mutluyum ya. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Efendim kariyeriniz için maşallah diyelim. İnanılmaz bir ivmeyle devam ediyorsunuz. Sizin için zirve ne olacak?
Evet.
Nedir?
Yani hiçbir zaman öyle düşünmedim aslında ne olacak dahası. Sadece işimi iyi yapmaya çalışıyorum.
Alıyorum ben abi.
Gerisi ne olur bilmiyorum. O yüzden zirve ne demek onu da bilmiyorum. Şu an olduğum yerden çok mutluyum. Dahasını hep beraber göreceğiz.
Peki, Nuri Bilge ile inanılmaz filme imza attınız. Şimdi de Hayat filmi seçme yorumunuz nedir?
Ben izledim, çok güzel bir film zaten. Sinemada izlemiştim. Herkes çok güzel oynuyordu. Hepsi duayen yönetmenler. O yüzden yani birbiriyle zaten çalıştığım için çok mutluyum. Hayatta çok güzel bir film.
Efendim mütevazilik yapmasak, hedef Oscar mı diye sorsak biz de bir. Zirve derken zirve orası geliyor aklıma.
Zirve derken odur herhalde.
Valla kan aldım arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Yani Avrupa'nın
Ne diyeyim bilemedim biliyor musunuz? Ben mutluyum yani.
Ondan sonraki basamak Oscar olarak görünür ya. Var mı gönlünüzde?
Yani burada en önemli şey sinemamızın dünyada yani Bilge Hoca, Bülent Er, hep beraber oralara gidebilmemizin sebebi onlar biraz da. O yüzden daha fazla yönetmenimiz gitsin, daha fazla oyuncumuz gitsin. Hepimiz uluslararası başarılar elde edelim. Amacım bu. Yani Oscar, o, bu fark etmiyor. Hepsi bir şeye amaçla hizmet ediyor. Bu da iyi şeyler yapabilmek. O yüzden yani mutluyum.
Efendim çok eğlenceli bir çiftsiniz. Müsaadeniz olursa eğlenceli bir soru soracağım size.
Hayda!
geliyor.
Sizce Noel Baba nereli? Hadi buyurun.
Ya nereli?
Ne oldu yani?
Ay ben çok seviyorum bunu.
Sivas diyen var abi.
Daha bir ayımız var ya. Araştırırız buluruz.
Hayır, bizim ağacımız şimdiden kurulu. Bana kalsa daha erken kurulurdu da.
Ağacımız kurulu yani.
Ağaca böyle dilekler de asılır aslında yok mu?
Biz hediyeler koyacağız altına.
Biz hediyeler koyuyoruz.
Ailemizle kutlayacağız yılbaşını inşallah.
Dualar ediyoruz. Evet. Biz ne? Heh, bilet alınacak mı?
Yılbaşı bileti bilmiyorum.
Önemli soru.
Biz aramızda belki bir işte bilet, tombola bir şey yaparız.
Hayır, çekiliş diyorsunuz değil mi? Şey.
Ya milli piyango.
Ha, evet.
Aa olur ya.
Peki size çıksa ne yaparsınız? Ne harcarsınız?
Allah yani.
Ay! Anlamadım. Niye heyecanlıyım? Ben çok genelde duygusal genelde her şey.
Talih kuşu başınıza konsa kış der misiniz?
Çıkmış gibi heyecanlıyım.
Öyle söyleyeyim.
Hayda!
Hadi kardeşim ben de konuşacağım ya.
Hayda arkadaşlar.
Sıra bekliyorum.
Burada da içerler ya.
Hadi ya.
Lütfen ya. Buraya gelir mi?
Magazinle konuşmak istiyorum, yeter artık. Arkadaşlar ben dün konuştum. Gereken her şeyi dün söyledim. Yeter. Biraz da Merve konuş.
Yeter. Tamam. Ne şişer geldi bize.
Ne yapıyorsun?
Herkes ne kadar güzel.
Sen zaten güzel.
Efendim, Merve Hanımlara sorduk, size de soralım. Malum yılbaşı alışkanlıklarımız ve geleneklerimiz var. Talih kuşu sizin başınıza konsa kış der misiniz?
Bizim zaten konmuş ya talih kuşu başımıza. Merve'nin de konmuş. Kadın Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı yani.
Hedef Oscar mı dedik, yok dedi.
Tamam işte vardır bir bildiği.
Yani
Olmaz dedi.
hayır yani hep beraber inşallah.
Ona sorduk, size de soralım. Belki yüzünüz biraz güldürmeye sebebiyet veririz. Noel Baba nereli efendim?
Antalya'da.
Sivaslı diyenler oldu.
O zaman Sivaslıdır. <laughs> Sivaslılar ne diyorsa odur. Doğrudur.
Ama yani arkadaşlar her başka başka bir yerde olması hoş.
Biz yine de Oscar'a
Hoş bir şey.
Merve gel beraber biraz.
Oscar falan. Sağ olun efendim.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Hadi size de iyi eğlenceler.
Merhabalar.
Merhabalar, ben önemli bir şey anlatacakmışım gibi hissediyorum ama anlatacak o kadar önemli bir şeyim yok. Ne diyeyim?
Vardır efendim, herkesin anlatacağı güzel şeyler. Kıyafetiniz çok şık bu arada.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Tatilde mi aldınız? Nereden aldınız?
Nasıl?
Tatilde mi aldınız?
Yani ben çok fazla alışveriş yapmıyorum açıkçası. Çok alışveriş yapan biri değilim. Durumum da müsait değil zaten. Artık ülkenin durumu da o kadar alışveriş yapmaya müsait değil bence. O yüzden böyle daha eskileri değerlendiriyorum diyebilirim.
Yurt dışı turneleriniz oluyor. Güzel bir tiyatronuz var. Biraz ondan bahsedelim. Nasıl geçiyor vakit?
Evet. Valla güzel bir Almanya turnemiz vardı. Gittik geldik. Şimdi bir Zürih'e gideceğiz. Dizi devam ediyor. Dizi güzel gidiyor. Setimiz var falan. Keyfimiz yerinde yani. Güzel.
Biraz tiyatrodan bahsetmek istiyorum. Bülent Bey'le birlikte yapıyorsunuz. Leyla ile Mecnun değil aslında. Biraz ondan bahsedersek nasıl bir oyun?
Evet.
Kaç bölüm oynandı? Gelecekte neler?
Valla biz 65. oyunumuzu kutladık geçen gün. Bayağı hakikaten yoğun, güzel oynuyoruz. Çok yani seyircinin de böyle ilgisi çok fazla. Sahnede olmak çok çok müthiş yani. Sahneden seyirciyle buluşma hissi çok güzel hakikaten. Çok severek yapıyoruz. Yani bir de her yerde başka bir his oluyor. Ne bileyim, Anadolu'da bir yerde başka, Ankara'da başka, İzmir'de başka, Almanya'da başka falan. O yüzden çok keyifli. Sahnede olmak, insanlarla iç içe olmak anlamına geliyor ve çok zevk alıyorum ben.
Son dönemde bir tartışma oldu. Selebriti isimler tiyatro oyunlarında çok oynamaya da başladı. Buna karşı çıkanlar da var, destekleyenler de var. Özel tiyatrolar işte normal var olma mücadelesi veren tiyatroları zorluyor dediler.
Sponsorluklarından dolayı, imkanlarından dolayı. Siz nasıl bakıyorsunuz? Selebritiler, özel tiyatrolar var mı?
Yani tiyatrolar selebritilere yasaklanmalı <laughs> diye bir şey. Hani yeni bir kanun hükmünde kararnameyle yasaklansın demeyelim tabii ki yani. Hani selebriti olmak suç değil. Tabii ki. Bence hani bunu böyle ayırmak yerine daha sanatsal bir yerden bakmak lazım. Yani iyi oyun, kötü oyun. Hani sadece ticari amaçla yapılan oyun, bir sanat üretme kaygısıyla, bir dert anlatma kaygısıyla yapılan oyun olarak ayıralım. Yani selebrity'nin oynadığı ve işte ünsüz birilerinin oynadığı oyun diye ayırmayalım bence. Bence sanat yapmak herkesin hakkı ama amacının tiyatro yapmak olması lazım bence. Böyle bir kıstas var yani. Bir şey anlatmak olması lazım.
Son olarak diziye gelelim. Çok güzel bir dizi. Baharda oynuyorsunuz. Çok seviliyor. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Vallahi çok güzel.
Diziyle ilgili.
Yani ben karakterimi çok seviyorum. Geçen sezondan beri Çağla hakikaten Çağla bana da arkadaş oldu. O kadar hakikaten yüreği kocaman bir karakter ki benim de hayatıma girip benim de elimden tutup hayatımı güzelleştirdi diyebilirim. O yüzden çok severek sete gidiyorum. Çok çok mutluyum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncelikle hoş geldiniz. Çok şıksınız. Renk tercihi bilinçli miydi?
Dress code uyumlu olmaya çalıştım.
Harika. Nasıl hazırlık süreci nasıl geçti?
Güzel geçti, güzel. Ben çok kısa hazırlanıyorum. Samet benden daha uzun hazırlanıyor. Samet benden daha uzun.
Sürekli olan bir şey mi? Siz mi beklersiniz?
Sürekli olan bir şey. <laughs> Sürekli olan bir şey.
Arkadaşlar neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Yani biraz haklılık payı var, evet. Soruyu sonra.
Bu tarafa gel abi. Bu tarafa gel. Peki neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz?
Ben son ATV'de bir işimi bitirdim. Şu an senaryo okuyorum. Güzel işler okuyorum. Bakalım yakın zamanda hayırlısı.
Yoruldunuz mu? Dinlenme ihtiyacınız var mı diye sorsak.
Yok, hayır, çalışmak istiyorum ben. Tadı damağımda kaldı. Güzel bir iş bitirdim. Keşke bitmeseydi ama şu an daha da güzel işler okuyorum. Bakalım hayırlısı.
Daha güzel proje dediniz.
İnşallah, inşallah.
Sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ne bileyim.
Güzel proje sizin için ne anlam ifade ediyor?
Güzel bir proje benim. İyi bir ekip, iyi bir yönetmen, iyi bir yapım, iyi yazılmış bir senaryo, hikaye zaten güzel bir proje için yeterli etkenler. Bunlar benim için güzel bir proje ifade ediyor.
Efendim hemen beklenen soruyu sormak istiyorum. <laughs> Hayır derken.
Evlilik sorusu.
<laughs> Evet.
Yok, şu an öyle bir düşüncemiz yok. Yani netleşen bir tarih yok. Bunu sürekli söylüyoruz.
Peki şöyle sorayım. Ne olması gerekiyor ki Evlilik gelsin.
Benim planladığım, yani kardeşimin planladığı bazı bir iş yönetimi var. Bunlar zamanla olacak şeyler. Şu an acelemiz yok. Bakacağız.
Daha çok kariyer odaklıyız o zaman, doğru mu?
Yani zaman diyelim.
Peki o zaman.
Peki.
Tamam.
Çok teşekkürler, iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Efendim, öncelikle hoş geldiniz. Çok görkemli bir gece. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi heyecanlıyım çünkü çok uzun yıllar oldu Tarkan'ı görmeyeli. O yüzden ben de yıllarımız Tarkan'la geçti tabii. Çok seviyorum. O yüzden bu akşam özellikle buradayım.
Eşlik edecek misiniz şarkıya?
Eşlik edeceğim, göreceğiz. Siz de girecek misiniz içeri?
Devam edeceğiz.
Haksızlık bu. <laughs>
Peki Tarkan'dan en çok sevdiğiniz şarkı? Biraz sonra çok özür dileyerek mikrofonlara doğru konuşsak.
Vallahi Sevda'nın son vuruşu.
Efendim çok doğru bir seçim aslında.
Ama yani şu an dinleyin. Bakın şu an herkes onu bir açsın. Şu an yayınlıyorsunuz ya röportajı. Sevda'nın son vuruşunu bir yayınlayın. Herkesin en çok sevdiği şarkılardan biri gerçekten. Yani hepsi çok güzel. Zaten Sezen Aksu ile birlikte beraber yaptıkları bütün şarkıların hepsi muhteşem. Kiss Kiss dünyada zaten çok herkes tanıyor, herkes biliyor. Bizim Türk gururumuz diyebilirim Tarkan için. Bugün de böyle özel bir marka için çok güzel bir konser olacak. Çok heyecanlıyım.
Efendim aslında soruyu daha geç soracaktım ama öyle bir şarkı seçiminde bulundunuz ki çok manidar. Malum ayrılık, neler söyleyeceksiniz?
Olabilir yani artık zaten geçen sefer sordunuz. Herkes de evlenebilir, herkes boşanabilir. Hani bu konu hakkında konuşmayalım. Güzel bir gece. Tarkan konseri, çok heyecanlıyım.
Peki hemen programa dönmek istiyorum. Program nasıl ilerliyor?
Program güzel gidiyor. Sağlık. Doktorlarımız gayet güzel. Türkiye doktorlar konusunda dünyada bir numara. İnanılmaz profesörlerimiz, inanılmaz operatör doktorlarımız geliyor. Hepsini ağırlıyorum. 8'e sağlık muhteşem gidiyor. Onun dışında YouTube'da Pilates. Onun dışında bir şey söylemiyorum.
Efendim, biliyorum konuşmayacaksınız ama ben sormak zorundayım. Nafaka konusunu aranızda konuştunuz mu beyefendiyle?
Öyle bir şey söz konusu değil. Geçen sefer de sormuştunuz. Öyle bir talep söz konusu değil.
İki taraftan da mı?
İki taraftan da.
Nasıl oldu da bu noktaya geldiniz Ebru Hanım? Çünkü gerçekten çok güzel bir örnek bir ilişkiniz var.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece. İzin verirseniz ben de
Efendim sizi sevdanın son vuruşuyla gönderiyoruz o zaman.
o zaman şimdi Sevda'nın son vuruşu çalsın.
Değil mi? Bunun arkasına bağlarız artık.
Süper, harika.
<laughs> Sağ olun.